Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
Yavru kuşlar. Ne diyorsun sen Latif? Şaka yapmayı bırakamazsın.
Öyle işte Aymaz. Karar verdim.
Olamaz. Artık gülecek hiçbir şey kalmadı demektir.
Üzülme yahu. Sana arada bir yaparım. <laughs>
Hii, yapar mısın gerçekten?
İnşallah.
Yaşasın.
Ha? Bu kuş ne yapıyor böyle yahu?
Bilmem, ne oldu ki?
Deminden beri orada duruyor. Sakat falan mı acaba?
Sakat mı? Olamaz.
Kuşu yakalayalım mı Aymaz? <laughs>
Olmaz Latif. Kuşa dokunma lütfen.
Yakalayacağım. <laughs>
Dur. Bu Latif ne kadar acımasız böyle. Hayvanlara hiç acımıyor.
Tüh, yine zil çaldı. Bu teneffüslerde ne çabuk bitiyor arkadaş.
Hayvanları neden sevmiyorsun Latif?
Sevmemek mi? O nereden çıktı yahu?
Öyle işte.
Aha, bak ağaçta kuş yuvası var. Sanırım bunlar onun yavruları.
Evet, o kuş bu yavruları beslemek için yiyecek arıyordu galiba.
Hadi yavrularla biraz oynayalım.
Latif!
Hehe, tamam. Zaten derse yetişmemiz lazım.
Hikmet öğretmenin aracı bozulmuş arkadaşlar. Biraz gecikecekmiş.
Yahu teneffüste bir yere gitmeyin öğretmenim diye hep diyorum ama dinleyen kim?
O bazen zor durumda olan insanlara yardıma gidiyor Latif.
Biz de zor durumdayız arkadaş. Hani öğrenmeye ihtiyacımız var şurada.
Sen ders mi dinlemek istiyorsun Latif?
Ne olmuş? Olamaz mı yani?
Pek gördüğümüz bir şey değil de.
Evet, o yüzden şaşırdık biraz.
Heh.
<gasps> Olamaz.
Ne oldu Latif?
Kuşlar!
Ha?
Ne oldu bu Latife yahu? Latif ne yapıyor arkadaşlar? He, yağmurda oyun oynayacak galiba.
Olamaz. Yine hasta olacak.
Hadi kıpırdasana. Yavrularını kurtarmalısın. Olamaz. Sakatlanmış galiba. Olamaz. Islanıyorlar. Bir şeyler yapmalıyım.
Aa, kuşlar ıslanıyor.
Bir şeyler yapmalısın güçlü.
Ya aslında iyi olurdu da insan ıslanınca çok kötü hasta oluyor yahu.
Hı? Merak etmeyin, sizi kurtaracağım.
O kuşları ben de gördüm. Anneleri sakat, yavruları ise açtı. Ama gidersem ben de ıslanacağım.
İşte oldu.
Üzülme annecik, onlar güvende. Şimdi sıra sende. Ha? Gelmene gerek yoktu Aymaz. Ben halletmek üzereyim.
Olsun, ben de yardım edeceğim.
Bitmek üzere zaten. Sen şu ağacın altına gir hadi. İşte oldu. Harika iş çıkardın Latif.
Sen çok cesurdun Latif.
Evet.
Latif, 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 Latif.
Özür dilerim Latif. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi insan hiç kimse hakkında kötü düşünmemeli. Ama ben bu konuda hata yaptım.
Hayırdır yahu? Ne düşündün?
Sen teneffüste kuşa doğru koşunca... Bu Latif ne kadar acımasız böyle. Hayvanlara hiç acımıyor.
Anladım. Boş ver Aymaz. Hem sana güzel bir haberim var.
Ne?
Karar verdim. Şaka yapmaya devam edeceğim. <laughs>
Ne? Yaşasın!
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.